Başladım.
Bizi çek.
Tamam. Allah Allah, Allah Allah.
Allah, Muhammed, ya ya Hüseyin, ya Hüseyin.
Allah Allah, Allah Allah. Allah Allah.
Allah, Muhammed, ya Ali.
Allah Allah. Allah Allah, Allah Allah.
Ya sen getir.
Allah Allah. Allah Allah, Allah Allah. Allah Allah, Allah Allah.
Çek çek.
Allah Allah. Allah Allah, Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah, Allah Allah. Allah Allah.
Abi şöyle bir çek hemen lokmayı da. Uzun olmasın.
Allah Allah, Allah Allah.
Uzun olmasın.
Allah Allah.
Şimdi Bismillah, Allah Allah. Yeni yılımızın kutlu, mutlu olmamız için, huzurlu olmamız için vatanımız, milletimiz, geleceğimiz, neslimiz,
Allah Allah.
Allah Allah, Allah Allah.
Cenab-ı Hak evlatlarımızın bağışlaması için şu anda biz Hak huzurunda dara durduk, lokmalarımızı yaptık ve delilimizi yakacağız geleceğin aydınlığı için ve lokmamızı yaptık, dertlerimize deva, hastalarımıza
Allah Allah.
Allah
şifa, varlığımız, birliğimiz her türlü
Allah Allah.
Allah Allah.
konuda güzel günlere inşallah nice güzel yıllara doğru gideriz.
Allah Allah.
Dileriz ki savaşlar olmasın, kavgalar olmasın, insanlar ölmesin.
Allah Allah Allah.
Yeni yılımız kutlu olsun. Tüm dünya aleminde var olan bir güzellik daim olsun. Lokmamız da hak için olsun, seyir için olmasın.
Allah.
Şu anda önce bir delilimizi yakalım, sonra da lokma duasını verelim.
Allah Allah.
Yaradan'ın nuru aşkına ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Peygamberin nuru aşkına ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Velayetin nuru aşkına ya Ali, ya Ali, ya Ali, ya Ali. Burası Erenler Piri, Pir Seyit Rıza Cemevi'nden bu duayı yapıyoruz. Bismillah, Allah Allah.
Allah.
Erenlerin lokması ola, evliyaların lokması ola, hak lokması ola, hak dergahında yazılmış ola.
Allah Allah.
Şahi Merdan cemi cümlemize yardımcı ola.
Allah Allah.
Hak bizleri utandırmaya, hayırlı evlat, hayırlı devlet, hayırlı nasip, hayırlı kısmet vere.
Allah Allah. Allah Allah.
Kureyş babanın, Düzgün babanın, Baba Mansur'un, Seyit Rıza'nın, Avcan'ın, Sarı Saltık'ın, Hubyar Sultan'ın, Karacaahmet'in, Şahkulu'nun, Keçeci babanın, Munzur babanın, Celal Abbas'ın yüzü gözü hürmetine ya Rabbi.
Allah Allah Allah.
Lokmalarımız hak için ola, seyir için olmaya. Şu anda yeni yılımız hayırlı uğurlu olsun.
Orta Asya'da güvercin donu da gelen pirimiz Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin dergahında lokmalarımız yazılmış ola.
Allah Allah.
Ya Rabbi senin huzurunda dara durduk.
Allah Allah.
Özümüzü dara çektik. Senin huzurunda dardayız.
Allah Allah.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, ya Hasan, ya Hüseyin.
Allah Allah Allah. Allah Allah.
Lokmalarımızın kabulü için özümüzü dara çektik, huzurunda dara durduk. Dualarımızı yapıyoruz.
Allah Allah.
Tüm vatanımız, milletimiz için hayırlı uğurlu olmasını yeni yılımızın varlığına, birliğine daim olsun.
Allah Allah.
Niyetimiz Hak Muhammed Ali niyeti ola.
Allah Allah.
Atamız Adem, anamız Havva, atamız Şit Peygamber, anamız Gülüfü Naciye'nin yüz yirmi dört bin peygamberlerin dergahında on iki imamların ikrarında yazılmış ola.
Allah Allah. Allah Allah.
Hak Muhammed Ali cemi cümlemizi utandırmasın.
Allah Allah.
Bir Seyit dedemin hümmet üzerinde hazır ve nazır ola.
Allah Allah.
Gerçeğe hü meymene ya Ali.
Hak lokmamızı kabul eylesin.
Allah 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 Allah.
Onu kapat şimdi yeniden şey yapalım.
Ha.
Çünkü uzun oldu.